Tekrar merhaba. İşte bana ilk başta kafes dövüşçüsü dedikleri zaman ne olduğunu tam olarak anlamamıştım. Benim cehaletim sayın seyirciler. Kafes deyince benim aklıma sadece muhabbet kuşu kafesi geliyor ama kafes dövüşü diye bir şey var. Sevgili Murat Kazgan da şimdi karşımızda olacak. Alkışlarınızla çağırıyoruz. Hoş geldin Murat, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler konuğumuz olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Çayımız var, alabilirsin.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Senin için yeni koyduk. Bir önceki konuğumuzdan kalmış değil yani.
Çok teşekkürler.
Bu kafes dövüşü nasıl bir şey ve niye kafeste oluyor? Bir anlatır mısın?
Kafes işin görselliği, illa öyle bir zorunluluğu yok. Ringde yapılanı da var tabii ki. Fakat kafes dövüşçülerin özelliği kafesi kullanabilmeleri. Rakibi köşeye sıkıştırabilirsiniz, yerde kontrol edebilirsiniz.
Hı hı.
Veya sıkışmışken kafesi kullanıp oradan kaçabilirsiniz. Ve kafes insanlara farklı bir adrenalin salgılıyor tabii ki. Daha böyle bir görsel bir ortam yaratıyor.
Hı. Ne hissediyorsun içerideyken sen?
İçerideyken tabii ki olaya konsantre olduğunuz için çok da fazla bir şey düşünmüyorsunuz. Tamamen tek amacınız var. Karşınızdaki rakibi yenmek.
Ne yapıyorsun bunun için? Belli başlı kuralları var mı? Mesela ısırmak yok.
Tabii ki tabii ki. Evet, ısırmak yok, göze parmak sokmak yok, ayaklara vuruş yok.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde saç çekmek yok. Onun haricinde bütün vuruşlar veya boğmalar, kırışların hepsi serbest.
Boğmalar kırışlar, boğmalar kırışlar dedi.
Evet, işte o şekilde söylendiği zaman tabii ki çok sert.
Yani.
Kafes dövüşü işin aslı dünyanın en sert dövüş sporu. Fakat bu işin antrenmanları bu şekilde değil tabii. Çok fazla bir disiplin gerekiyor. Günde 6 ile 8 saat arası bir antrenman gerekiyor. Onun haricinde beslenmenize çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Uykunuza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu işin anatomisini ve psikolojisini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çok büyük bir disiplin.
Ne var psikolojisinde bilmek gereken mesela?
Şimdi karşınızdaki insanın kesinlikle bakışlarından bile maça çıktığınız zaman ne hissettiğini anlamanız gerekiyor.
Nasıl anlıyorsun? Onu anlatsana bakalım.
O nasıl anlıyoruz? Çünkü mesela karşı şu an ben sizin gözlerinize baktığım zaman işte sizin ne hissettiğinizi çok iyi biliyorum. Çünkü siz mesela siz şu an olaya tamamen adapte değilsiniz ve benden her şeyi öğrenmeyi istiyorsunuz.
Ne hissediyorum ben şimdi? Evet. Çok.
Karşımdaki insan da maça çıktığım zaman gözlerine baktığım zaman
Muratçım, sana baktığım zaman çünkü hiç öyle, bakar mısınız? Bir yakın kamerasından rica edelim Murat Kazgan'ı.
evet evet.
Bakınca böyle içeri girerim, saç çekmem ama kırış serbest, boğazını keserim, kolunu kopartırım falan diyen bir adam portresi göremiyorum baktığım zaman.
Evet, ama bu çok büyük bir disiplin tabii ki. Yani çünkü bu o şekilde eski zamanlarda gladyatörler vardı biliyorsunuz.
Bir felsefesi mi var mı?
Bir felsefesi yok.
Nedir felsefesi? Hı.
Karate gibi, Aikido gibi bir felsefeye sahip değil. Eski zamandaki gladyatörler gibi biz de modern zamanın gladyatörleriyiz.
Hı.
Çıkıyoruz, karşımızdaki tek amaç rakibi yenmek, ayakta dövüşmek, yakın mesafede, yerde, her şartta dövüşebiliyorsunuz. İki türlü bitme var. Bir tanesi puanla.
Diğeri ya rakip pes edecek ya da bayılacak. Başka bir şartı yok.
Pes edecek ya da bayılacak.
Evet.
Ölümcül hareketler var mı?
Ölümcül hareketler tabii ki yok. Çünkü çok profesyonel bir iş olduğu için belki gerekiyorsa her ay maç yapabiliyorsunuz. Diğer sporlar gibi 6 ayda ya da yılda bir değil. Sürekli yaptığınız için karşındaki adamın kolunu yakaladığın zaman ya da bacağını yakaladığın zaman isterseniz tabii ki kırabilirsiniz. Ama profesyonel bir iş olduğu için kimse kimsenin bir yerini kırmıyor. Sadece pes ettirme taraftarıdır herkes.
Sen hiç pes ettin mi?
Evet, ben de pes ettim.
Hangi şart altında pes edersin?
Boynumdan yakalamıştı rakip ve beyne giden iki kan damarı, aorta atar damarını iki taraftan yakaladı.
Nasıl yakalamış
Giyotin diye bir hareket var. Yakalamıştı. O şartta ben gösteremem.
bir gösterir misin giyotin hareketinizi?
Karşıdaki biri boynunu yakalaması gerekiyor ve ayaklarıyla bedeninden sarması gerekiyor. Ve gerçekten iyi yakalarsa kurtuluşu olmayan bir hareket.
Şuradan bir seyircimizi seçsek üzerinde gösterir misin?
Çok çok şartları bu.
Ha? Bak şu en başta bak kaşını kaldırıp beni seçme diyen bir arkadaş var.
<laughs>
Gel bakayım sen buraya. Gel bakalım genç arkadaşımız gel.
Evet, gelsin.
Ha? Bak kaza geliyorum demez.
Evet zaten evet.
Çağırırım her an demiştim, çağırıyorum.
Şimdi psikoloji zaten dediğim gibi karşındaki arkadaşın şu an gözlerinin içine baktığım zaman ne kadar çekinceli olduğunu görebiliyorum.
Buyur.
Demek istediğim buydu.
<laughs> Ben de görüyorum valla.
Şimdi herhangi bir şart altında karşınızdaki rakibin hiç dönmesine gerek yok.
Psikoloji bilmek gerekmiyor. Arkanı dönme gel bakalım şöyle. Seyirci görsün. Ha?
Herhangi bir şekilde rakibi mesela üzerime doğru dalabilirsin.
Bir dal bakalım.
Girdiği zaman boynundan aşağı yakalayıp elinizi içeriden yakalayıp herhangi nefesin kesildiği zaman üzerime dokunabilirsin. Yumruklarınızla beraber
Bayıltma aman Murat. Dikkat. <laughs>
<laughs> gibisinden belki. Evet.
Adın ne senin?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Erkan. Çok teşekkür ederiz Erkan'cığım. Murat, şimdi <laughs> sana böyle yapmışlardı, sen de pes mi dedin? Çünkü bu giyotinden kaçış yok.
Evet, tabii bu şekilde değil. Yerdeyken ayaklarınızla da rakibi sarıyorsunuz.
Hı hı.
Bacaklarınızı ileri iterken vücudunuzu geri çekip tamamen rakibi gerdiriyorsunuz. Ve dediğim gibi işte beyne giden iki atar damarı tamamen kesmiş oluyorsunuz ve bir anda şalter iniyor.
Diyelim mesela çok iddialı ve hırslı bir arkadaş bu giyotine maruz kalan.
Evet.
Bir türlü pes etmiyor.
Evet.
Ne olacak?
Bayılacak.
Ölecek mi? Bayılacak.
Pes etme noktasından 5 saniye sonra giyotinde bayılıyorsunuz. Eğer tam böyle pes edeceksiniz fakat diyorsunuz ki ben pes etmeyeceğim asla.
Mesela.
O oradan 5 saniye sonra bayılıyorsunuz.
Ama çok tehlikeli değil mi? Beyin damarlarına giden oksijen kesiliyor.
Evet, o yüzden dediğim gibi profesyonel olan bütün sporcular kesinlikle pes eder.
Bayağı sonuçları.
Çünkü dediğim gibi mesela bir boks maçında kafanıza bir round içerisinde 300 tane yumruk yiyebiliyorsunuz. Ama bizde darbeyi yaydığınız için belki bir round içerisinde kafanızda tek bir yumruk bile yemiyorsunuz.
Hı hı.
Rakip size vururken direkt işte judo veya güreş hareketleri rakibi yere alıp yerde Brezilyan Jiu-Jitsu ve Submission Wrestling. Türkiye'de Brezilyan Jiu-Jitsu da şu an başladı. O da Türkiye'de daha birkaç sene öncesinde kadar yoktu. Yer dövüşü. Bütün branşlar ayakta dövüşürken bu spor yerde dövüşüyor ve rakibi yere alıp hiç vurmadan belki direkt pes ettirebiliyorsunuz.
Hı hı. Kadınlara tavsiye ediyor musun peki dövüş sporları?
Kesinlikle özellikle bayanların yapabileceği çok iyi bir spor. Çünkü evet, neden?
Kafes dövüşü. Ben yapabilir miyim?
Yurt dışında çok fazla yapılıyor bayanlar ve çok profesyonel artık. Herkes kesinlikle siz de yapabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla siz de spor yapıyorsunuz zaten.
Ben spor yapıyorum bak bir de ama benim sporum seninkinin yanında bir şey değil tabii bizimki.
Ama siz de güçlü bir bayan olduğunuzu ben de biliyorum.
Ben fena <laughs> değilim.
<laughs> Evet.
Fitness yapıyorum ama bak şimdi senin görüntülerine bakıyoruz bir yandan.
Bu da giyotin mesela.
Bu giyotin mi bu şimdi?
Evet, ayaklarla yakalayıp rakibi boynundan yakaladığınız bir hareket.
Murat ben öyle benim boynumu böyle tutacaklar. Hayatta gelemem herhalde böyle bir şey diye düşünüyorum.
Bu da İngiltere'deki maç.
Hemen pes ederim. Hemen pes ederim. Kadınlar niye yapsın?
Kadınlar niye yapsın? Çünkü bu işin sadece şey değildir. Hani illa karşınızdakini dövmek değil. Tamamen kendinize bir özgüven kazandırıyor en başta. Kendinizi sağlıklı hissediyorsunuz, güçleniyorsunuz, kondisyonunuz artıyor. Günlük hayattaki insanlarla olan ilişkileriniz bile bence düzene giriyor. Çünkü her koşulda neden?
Ha, neden olduğunu biliyorum. Günlük hayatta neden ilişkiler düzene giriyor? Kendine tabii böyle bir güven geliyor.
Bir özgüven geldiği için.
Ben bir döverim seninden yola çıkarak.
<laughs> Evet,
Özellikle kadınlar için çok iyi olabilir. Çünkü bizim açımızdan güvenlik her zaman bir sorun sokakta yürürken.
evet. Ben de Türkiye'nin ilk akademisini açtım bu ay. İlk kafes dövüşü akademisini açtım bu arada. Bayan erkek bir sürü öğrencilerimiz var.
Murat, peki bir kadın gidip iyice çalışsa, kuvvetlense herhangi bir erkeği çok rahatlıkla alt edebilecek bir güce ulaşır, öyle mi?
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Özellikle yer dövüşünde hiç güç kullanmadan diyebileceğimiz tamamen teknikle kocaman belki 120 kilo bir erkeği bir 50 kilo bir bayan kesinlikle belki 5 saniyede pes ettirebilir.
Hı hı.
Çok iddialı bir şekilde tartışmasız.
O zaman kadınlara duyuralım. İlgilenen varsa artık kendimizi korumak zorundayız, öyle değil mi?
Evet.
Peki çok teşekkürler Murat'cığım geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Renk kattığın stüdyomuza sağ ol.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
İyi çalışmalar.